Hele ki yarın tekrar bir atak, hızlı açılış ve yükseliş görürseniz bilin ki kesinlikle kar realizasyonu gelecektir. Bu lafımı unutmasın Ereğliciler. Bunun altına sarkarsa bunun altından gün içinde bir tepki alımı veya ertesi gün bir tepki hareketi kesinlikle gelecektir.
Bunun üstünde ben kapanışlar görmediğim sürece arkadaşlar buranın yönü aşağı. Çok açık ve net.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 19 Nisan Çarşamba ve yine 3 hisse analiziyle birlikteyiz. İlk önce Garan'dan başlayacağım. Garanti. Daha sonra Tüpraş diyeceğim. Ondan sonra da arkadaşlar bugün ilk defa çekeceğimiz Tofaş Oto'yu anlatacağım. Teknik analizini yapacağız detaylı bir şekilde. Daha önce hiç yapmamıştık. Yavaş yavaş yeni hisseleri de eklemeye başlayacağım. Neden? Tofaş Oto'yu, yani otomotiv sektörünü ayrı ele alacağım. Bunları ihracat üzerinde incelediğim detaylar var. Yani döviz bazında ihracat yapan şirketler, döviz geliri olan, seçim öncesi ve sonrası senaryolara odaklı şirketlerle ilgili de arka planda bir çalışmam devam ediyor. Bunu umarım bayram zamanı izlemiş olursunuz, olacaksınız. Yarın umarım fırsat bulursam çalışmalardan o videomu da seçimlere kadar olan süreci ve sonrasını size sunmaya çalışacağım. Arka planda birçok çalışma var, emin olun. Sürekli devam eden ve kendini güncelleyen. O yüzden hepsine yetişmek mümkün olmuyor bazen. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi bugün Garan'da bir yükseliş oldu. Bu daha önce baktığımda zaten daha önceki analiz ne zaman şu an hatırlamıyorum ama açıp bakabilirsiniz. Hepsi kayıtlı. Orada bir trend değişim sinyali zaten görmüştük. Şimdi burada bu trendin size ilk defa izleyen arkadaşlar için trend süreleri, ortalama trend süreleri nedir ne değildir? Kısaca analize başlamadan önce onları vereceğim. Neden verdiğimi de analizde anlatacağım her zamanki gibi. Şimdi boğa trendinde Garan.
Boğa trendi 4 bardır. Yani günlük grafikte bu 4 iş günü demek. Cumartesi pazar günleri grafik işlemediği için iş günü olarak alabilirsiniz bu barı. 4 bar henüz çok taze bir yükseliş trendinde. Bu veriler ne arkadaşlar? Hissenin geçmişteki tüm hareketlerini alarak fiyat hareketlerini ve trend değişim sürelerini burada size bir veri ve istatistik çıkarıyor. Nedir bu? Demiş ki Garan'ın yükseliş trendinden düşüşe geçmesi en erken 18 iş gününde olmuş. Peki ortalama 138 iş günü bu Garan'ın yükseliş trendi devam etmiş. Ortalama olarak 138 iş günü yükseliş trendinde kalmış ve daha sonra düşüş trendine geçmiş. Maksimum sürede 431 iş günü, çok uzun bir süre garantide yükseliş trendi devam etmiş. Yani buradan çıkaracağımız sonuç 4 iş günü henüz bu yükseliş trendinin çok yeni ve başında olduğu Garan'ın bunu cebimize koyduktan sonra grafiğimizi açıp asıl can alıcı yorumlamaları yapacağımız, asıl bize yol gösterecek seviyeleri yorumlayacağımız teknik analiz kısmına geçiyoruz. Ekstra veri hiçbir zaman zarar vermez. Onu cebimize koyduk fakat sadece onunla yola çıkmıyoruz asla. Şimdi Garan'da dediğim gibi 13 Nisan'dan sonra zaten trend değişmiş. Bakın şu noktada yeşilin üste kestiği, turuncunun alta geçtiği trend kısa süre bir düşüş trendinden sonra değişmiş. Garan'da da şunları zaten daha önce de ben söylemiştim size, takip ediyorum. Trigger seviyem. Aşağıda ve yukarıda iki taraflı bu seviyeler mevcut. Nedir bu? Fiyatın fazla şiştiğini gösteren, üstünde kesinlikle satış getiren yerler, tıpkı bugün olduğu gibi. Bakın bugünkü seviye neredeymiş arkadaşlar? 30.21'deymiş trigger seviyesi. En yüksekte gün yükseği 30.40'ı görmüş. Yani buna hakim olan birisi burada satış geleceğini bilirdi ki benim de çoğu zaman analizlerimde dayandığım kesin keskin analizleri size söylediğim noktalarda bunlar zaten trigger noktaları oluyor. Şimdi bugün bir satış yemiş. Ha, bu demek değil ki düşecek. Burada kar realizasyonun gelmesi çok doğal zaten bunu. Diyor ki sen uzaya çıkma, sen bir normale dön, öyle devam et diyor. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Şimdi Big Bang seviyemi açıyorum. Bu nedir? Trend değiştiğinde bu seviyeden, bakın bu seviye Garan için çok önemli olacak. 28.15 üzeri kaldıkça Garan hedefi arkadaşlar yukarı olur.
Garan'ın trendi taze. 28.15'in altına inmediği sürece de yukarı hedef, yukarı yön devam edecektir. 28.15'i lütfen arkadaşlarım not etsin. Şimdi peki 28.15'in altına inerse hocam, yani olur ya, olabilir, niye olmasın? Şimdi burada benim bir karar bölgem var. Karar bölgelerinden hep bahsediyorum. 27.91. 27.91 karar bölgesinin etrafında şu bölgede, bölgeyi işaretleyeceğim. Big Bang'i de kapatıyorum. Unutmayın 28.15 üzeri yön yukarı olacaktır. Kalabildiği sürece dedik ve kafamızı karıştırmaması için kapattık. Şimdi 27.91 karar bölgesi. Karar bölgesinin etrafında arkadaşlar bir üst ve bir alt direnç. Neresi burası? Bakın 30-38, döndüğü yere bakın 30-40. Yani neymiş? Bu direnç çok önemli bir dirençmiş. Boşa burada yokmuş bugünden görebileceğiniz gibi. Keza alt desteğinde aynı şekilde çalıştığı ve olduğu gibi. Yani burası da 26.63. Bu bölgeyi de bir not edelim. Neden hocam? Çünkü 27.91 üzerinde buradan dönen fiyatın tekrar 27.91'e ve eğer 27.91 kırılırsa tekrar bu bölgenin 26.63'e doğru gelmesi mümkün olacaktır. Buradan da aynı şekilde 27.91 ve üstünde 30.38 hareketi, yani bu mevcut gördüğünüz hareket duvarlara çarparak ilerleyen bir top misali hareket, bu bölgenin doğasında olan bir harekettir. Yatay bölge deyip geçmeyelim. Buradaki marja da bakalım ne kadar bir marj varmış. Arkadaşlar %14 civarında bir marj, azımsanacak bir şey değil. Burada olabilecek senaryoları söyledik arkadaşlar. 30-38 üstüne çıkarsa burada hızlı atak gelecektir. Buradan bir dönüş olması normal çünkü ilk temas henüz. Çok hızlı geçilmesini istemez bu dirençler kendilerini. Buradan tekrar 27.91 hareketini görürseniz bunda bir sıkıntı kesinlikle yok. 26.63'e kadar. Çünkü burada gördüğünüz üzere bir de hareketli ortalamamız hareket ediyor. Yani burada bir hareketli ortalamaya temasla daha sonra tekrar buradan destek alıp yukarı hareketi gözlemlemek senaryolarımdan gerçekçi ve sağlıklı olanı olacaktır Garan için.
Aşağıdaki seviyeleri de konuşalım. Ne olur ne olmaz diye. Burada eğer 25.63'e gelinmedikçe arkadaşlar, yani 25.63'ün altına inmedikçe çok uzak seviyeleri konuşmak zor aslında aşağılarda. Yani 22-23'leri konuşmak için 25.63 altı kalıcı olunmalı. Bu da şu an henüz buraya uzak gözüküyor. Garan için şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Önemli bilgiler var. Dikkatli dinlemediyseniz tekrar dinleyin derim. Şimdi Tüpraş diyorum. Tüpraş'ı açalım. Tüpraş'ta da daha önce belirttiğimiz seviyeler vardı arkadaşlar. Bunları da şimdi tek tek açacağım ben size. Şimdi Tüpraş'ta şöyle bir olay var. İlk önce söyleyeceğim. Burada yeşil ortalamanın altında fiyat. Turuncu ile yeşil arasına doğru sıkışıyor. Burada önemli bir bölge yine işaretleyeceğim. Üst tarafta 77.41 çok önemli bir direnç. Neden olduğunu anlatacağım şimdi. Aşağıda da 67.10 bölgenin seviyelerini not alın. Bu 70.32'de karar bölgesi arkadaşlar. Karar bölgesinde kısa vadeli dip veya zirve oluşumları oluşur diyorum her zaman. Burada gözlemleyeceğiniz şey 70.32'ye bir çizgi çekip bar dizilimleri bir türlü 70.32'nin altına sarkmayan, burada artık kümelenmeye başlayan bir bar dizilimi kısa vadeli dip demektir. Tam tersi de bir türlü üstüne atamayan, altında kümelenen barlar ise kısa vadeli zirve demektir. Bu bilgiyi sakın ola unutmayın. 70-32 etrafında bu size çok faydalı olacaktır yön tayini konusunda. Şimdi burada 77-41 neden önemli? 1. Karar bölgesinin üstündeki ilk direnç ve yeşil ortalamamızın geçtiği, şu an çarptığı yer. Bu yeşilin üstüne çıkmadan arkadaşlar fiyat, kimse burada Tüpraş'ta yükselişten bahsetmesin. 77-41 seviyesi kırılmadığı sürece, bakın 77-41 kırılmadığı sürece yön tekrar trend desteği, şurada onu da işaretleyeyim. Şurada onu da işaretleyelim. 72-16 ve kırılmasıyla karar bölgesine doğru ilerler. Bunun şartı ne? Bakacağınız nokta 77-41. 77-41 kırılırsa sırayla arkadaşlar ilk göreceği direnç 82-98, daha sonra da geçilmesiyle 82-98'in geçilmesiyle Tüpraş'ın geçmişinde gördüğünüz yükseliş hareketlerinin devamı gelecektir. Fakat tek nokta söylüyorum, 77-41. Geçilmediği sürece Tüpraş alt desteklere sırasını verdim. 72-16, Kırılması 70.32 karar bölgesine yol açacaktır. Buraya gelmesi arkadaşlar, karar bölgesine gelmesi zaten 67.10'un bu sarı bölgenin içinde olacağı için buranın da yolunu size açacaktır. Buna dikkat etmeliyiz. Yani 77.41 yukarı kırılmadıkça bu sarı bölgenin içindeki tüm hareketler bu fiyat için mümkün. Bunu sakın aklımızdan çıkarmayalım arkadaşlar. Gelmez demeyelim. Bu imkanlar, bu fırsatlar, bu ihtimaller her zaman mümkün. 77.41 yukarı kırılmadıkça yön alt destekleri denemek olacaktır. Buradan tepki alıp tekrar 77.41'e atak yapması da yine aynı gözlemleyeceğiniz nokta olmalı. Yani 77.41 burada sizin yükseliş için başlangıç, yükseliyor diyebileceğiniz tek nokta olarak şu an gözüküyor. Bunu unutmayalım. Burada peki hocam aşağı seviyelere indi diyelim, trend desteğini kırdı 72.16 karar bölgesinden 67.10'a kadar sarktı. Peki nereden döner diye bir soru olursa işte orada da kanguru seviyelerimi açıyorum. Nereden zıplayabileceğini size söyleyeyim. Eğer 67.10 yani sarı bölge dışına çıkarsa, burada bakın sarı bölgeyi işaretlememin sebebi şu. Yukarıda 77.41 sarı bölgenin üst seviyesi kırıldığı an yukarı doğru sert hareket. 67.10'da da aynı şey var. Yani 67.10'da aşağı kırılırsa artık döneceği seviyeleri gözlemlemelisiniz burada. Bu bölgenin içinden çıkarsa iki yönlü hareket sert olur. O yüzden burada arkadaşlar bakın şu bölgeyi size işaretleyeceğim. Bu bölgenin içinden olur da gelirse buralara gelecek demiyorum. 64.57 ve 65.14 arasından bir tepki Tüpraş'ta gelecektir. Eğer buralara gelirsek. Şimdi son olarak ne diyeceğiz? Tofaş Oto diyeceğim. Tofaş Oto'da da şöyle bir şey var. Dediğim gibi ben incelemesini ve detaylarını şu an yapıyorum. İçinde olduğum için henüz videoyu aktaramadım sadece. Seçim sonrası ve seçime kadar dolar senaryolarında henüz olumlu bir yön gözükmüyor. O yüzden ihracatta öne çıkan bunlar otomotiv sanayileri var bu işin içinde de. Ford Oto, Tofaş Oto gibi. O yüzden bunları da yavaş yavaş analizlere eklemeye başladım. Yani dolar döviz getirisi olan şirketlerle ilgili.
Şimdi onlara tabii diğer videoda değineceğiz, bir sonraki videoda. Şimdi biz mevcut analizimize bakalım. Şimdi burada geçmişe dair gördüğüm bir nokta var. Onu hemen işaretlemem lazım. Burası yükselişin başladığı, hızlandığı nokta olmuş. Burası da neresiymiş arkadaşlar? 195.75. Bu burada bir dursun. Niye? Çünkü burası size ileride de fiyat buraya çekilirse bir destek noktası olacak. Ve bu noktayın üzerinde kaldığı sürece, şimdilik tabii ki bu yeşil ortalamaya temas etmediği sürece yön Tofaş Oto'da yukarı olacaktır. Bunu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bunu yazdıktan sonra, bunu not aldıktan sonra şimdi nereden döndüğüne bir bakalım. Benim burada direncim var. Neymiş direncim? 221.21. Tofaş Oto nereden dönmüş? 221.80. Yani neymiş? Bu direnç güçlü bir direnç olarak Tofaş Oto'nun karşısına çıkmış. Zaten burası ana direnç bölgesi yazıyor. Şimdi burada bakacağınız şey şu. Bar dizilimleri, mum dizilimleri bu şekilde olursa, yani üstüne gün içinde atıp kapanışı bir türlü yapamayan, buraya kafa atıp bir türlü 221.21 üzerinde kapanış olmayan barlar görürseniz size şunu söyleyeyim. Buradan tekrar bu desteğe, yani 206.83'e hareket olur. Nedir bunun şartı? 221.21'i geçemeyen barlar görürseniz burada ilk hareket 206.83 destek noktasına olacaktır. Bunu unutmayalım. Burada da yeşil ortalamamız da buraya geliyor. Burası sağlam bir destek bölgesi görünüyor. Yeşil ortalamayla birlikte bu işaretlediğim sarı bölgenin içinde tekrar 221.21 direnç denemesi ve onun üstüne de 231.45 direncine kadar bir buradan marj oluşturabilir. Bu da yaklaşık %12'ye yakın bir marj yapıyor arkadaşlar. Bu bölge yatay bölge diyorum. Fakat %11 civarı bir marj var. Önemi nedir? Bölge kırılırsa aşağı veya yukarı, bakın aşağıda 206.83 dedim. Üst sınırda 231.45 dedim. Yön ters tarafa hızlanır. Yani bunun 206.83'ün aşağı kırılması buraya sert hareketler, yukarı kırılması da yukarı doğru sert, hızlı yükselişler yaratacaktır. Bu hareketleri takip edeceğiniz seviyeleri verdim. 206.83 aşağıda, 231.45'te yukarıda olmak üzere bu bölgenin içinde kırılmadığı sürece bu tarz bu bölgenin sınırlarına çarpan top hareketleri gibi hareketler bu bölgenin doğasında, fiyatın doğasında olan ne coşkuya ne paniğe sebep vermemesi gereken hareketlerdir. Kırılımlar tek günde olmaz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Kalıcılık olması şart. Yani bunun bir gün altına sarktı diye burası kırılmaz. Burada siz kırmızı kapanışlar göreceksiniz ki ha bu bölgenin artık altında kapanışlar başladı. Aşağı doğru marjlar büyüyebilir deyip dikkat edeceğiniz nokta bu olmalı. Bakış açınız bu olmalı arkadaşlar. Bugünlük yine bu kadar diyelim. Yine istediğiniz hisseleri yazın YouTube'dan. İncelemeye çalışıyorum fırsat buldukça. Aşağı Twitter adresini de bırakacağım. Orada da pazar günleri paylaşım yapıyorum. Bu pazar bayramdan dolayı paylaşım yapamayabilirim. Bilginiz olsun. Bayram içinde video hazırlayacağım, çekeceğim. Bayramda da önceden zamanlayıp yükleyiciyle beraber otomatik olarak yükleyecek YouTube'a. O konuda merakınız olmasın. Şimdiden hepinize iyi bayramlar diliyorum. Ramazan ayını geride bıraktık. Herkes için hayırlı bir ay olmuştur umarım. Şimdiden iyi bayramlar arkadaşlar. Yarın bir short video yine çekeceğim. Cuma ve cumartesi günü iki video yükleyeceğim. Pazar yine short video çekerim iki tane sizden gelen yorumlardan. Pazartesi yine birlikte 3 analizle birlikte oluruz diye umuyorum. Hepinize sevdiklerinizle iyi tatil ve bayramlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.